Hepiniz tanırsınız Davy Jones'u, değil mi? Bir deniz adamı. Büyük bir denizci. Ta ki tüm erkekleri rahatsız eden şeyle başı derde girene kadar.
Neymiş o rahatsız eden şey?
<laughs> Ne acaba?
Deniz mi? Rakamlar mı?
İyi ile kötü arasındaki çekişme mi?
Bir kadın.
Bir kadın aşık oldu. Bir kadın vardı. Değişken, sert ve tüm denizler gibi yabani. Onu sevmekten asla vazgeçmedi. Ama onda yol açtığı acı birlikte yaşanacak gibi değildi. Ama onu öldürmeye yetecek kadar da değildi.
Peki sandığın içine tam olarak ne koydu?
Kalbini.